Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve nahnu halikuna ve razikuna mineşşahidine şakirine bi kalbin selim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahu Teala'nın rahmeti üzerimize olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Rabbim bizleri sevsin, korusun, muhafaza eylesin kötülüklerden ve korona belası hastalıktan muhafaza eylesin cümlemizi. Efendimizin şefaatine nail olun, onun yolundan ayrılmayın, sünnetle tabi olun. Muharrem ayı işte bu gibi muhasebelerin yapılacağı aydır. Günahımıza bakacağız, sevabımıza bakacağız. Yaşlandıkça günahım mı çoğalıyor, sevabım mı diye bir hesap yapacağız. Bazı adamlar var, bazı insanlar var, yaşlandıkça günahı günah üstüne koyuyor. Yok mu bunlar biliyorsunuz? Yaşlandıkça günahı günah üstüne koyuyor. Günahı çoğalıyor. Ama bazı insanlar da var, böyle Muharrem ayında peygamberlerin yolunu tutan, onlara örnek olan hakiki müminler de gün geçtikçe sevabı çoğalan, günahı azalan, işte biz hangisindeniz? Herkes bilir kendini ya. Zira kulum beni nasıl bilirse ben kulumu öyle bilirim. Buyuruluyor değil mi? Nasıl biliyorsunuz kendinizi? Acaba cennete mi giderim, cehenneme mi? Acaba günahım mı çok, sevabım mı? Az çok karar verebilirsin. İşte siz neredeyseniz, nasıl karar vermezsiniz, kendinizi nasıl biliyorsanız Allah da sizi öyle değerlendirir, öyle bilir. Galiba kenardayız, galiba ortadayız, galiba kıyıdayız, cehenneme düşecek gibiyiz. Allah muhafaza. Ama cennette ümidimiz var ya, ya Rabbi. Cennete girmeye de ümidimiz var Allah'ım. Nasip etsin Rabbim. Ve yaşlandıkça günahı azalan, sevabı çoğalanlardan eylesin. Yarınımız bugünden daha hayırlı olsun. Bunun için çalışıyoruz. Yarınımız bugünden daha hayırlı olacak, daha iyi olacak.
Ya işte Adem Aleyhisselam yapamadığı cennette değil mi kendi başına? Kendi başına olur mu? Kim gerekir? Sırdaş gerekir, yoldaş gerekir, arkadaş gerekir. Cennet gibi bir yerde bile olsan. Yani evet. İşte ben sizi kadın ve erkekten yarattım. Mutlu olasınız, huzur bulasınız diye. Nikahı emrediyor Allah. Evliliği, evlenmeyi emrediyor Allah.
Melih. <laughs> Kelimeler sana.
İş oraya geliyor Melih, kusura bakma ya, ben bilerek yapmıyorum. Adem Aleyhisselam huzur bulması için, cennette mutlu olması için eye kemiğinden, yanı başından Havva'yı var eden, yaratan Allah'tır Allah. O zaman mutlu oldu Adem Aleyhisselam. Cennette dahi olsa o zaman huzur buldu Adem Aleyhisselam. Dünyadaki mutluluğun kaynağı da evliliktir, eştir, sırdaştır, arkadaştır. Yapamazsınız. Hele yaşlılıkta hiç olmaz. Sahabeden bir zat diyor, şu an ismini hatırlamayacağım ama 10 günlük ömrümün 10 günlük kaldığını bilsem, 10 gün zamanı var, ölümü yani bir hastalık neyse, 10 gün olduğunu bilsem, 10 gün dahi olsa nikahla ölürüm diyor. Nikahlı olarak ölmek için ne gerekirse yaparım. Biz nereye getirecektik işi? Muharrem ayına. Yani Havva validemiz, Adem babamız. İşte hani şeytana uyma dedikçe Allah, düşman ya şeytan, Adem'e secde et deyince ben Adem'e, insana secde etmem. Kabul etmiyorum, red anlamında yani. Ben zira ateşten yaratıldım, o ise topraktan. Ben ondan üstünüm, ben onu kabul etmem deyip, evet, Allah'ın emrine karşı gelen şeytan ebedi lanetlendi. Ey insan, ey Müslüman, Allah bize günde 40 rekat çarp 2 ile 80 defa secde etmemizi mutlak emrediyor. Müslümana, insana Allah günde 80 defa secde etmeyi mutlak emrediyor. Mutlak 80 defa hesap yapıyor.
O zaman şeytana bir defa emretti, secde et dedi, etmedi, ebedi lanetlendi. Ya bizim namaz kılmayanların hali ne olacak o zaman? Lanetli miyiz? Namaz kılmayanlar lanetli mi acaba? Ya bir düşün ya. Allah bize emrediyor secdeyi. Biz kaçıyoruz. Ezan okunuyor o tarafa, duymuyoruz. Ya size demiyorum ya, özür dilerim. Siz zaten gelmişsiniz buraya değil mi? Böyle bir şey yok. Ama gelmeyenlere kastediyorum yani. Secde yapın denildiği halde ezan okunduğuna etmeyenlere sesleniyorum ama duymuyorlar. Ezanı duyuyorlar ama. Evet, işte şeytan ölümsüz olacaksınız dedi. Adem ve Havva validemize bu ağaçtan yerseniz, bu meyveden yerseniz ölümsüz olacaksınız dedi. Ölümsüz. Hani bir de son nefeste gelir şeytan, ya kabul et de ölümden kurtulacaksın. Hakikaten çalar insanı, kandırır yani. Ve günlük hayatta kanmadığımız, yani bırakın dar zamanda, bırakın sıkıntıda, rahatken dahi şeytana hep uyuyoruz yani. Akşama kadar kaç defa belki. Onun için ölümsüz olacaksınız, melekler gibi olacaksınız, siz bu ağaçtan yerseniz dedi, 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 bir defa, iki defa devamlı bunu fısıldadı kulaklarına şeytan. Ya yiyelim de ölümsüz olalım dedi. Adem ve Havva, Adem Aleyhisselam babamız, Havva annemiz cennette yediler ama evet cennet gibi yeri veya cenneti dışarı atıldılar. Bir imtihandır yani. Bize de Allah birçok şeyi, şunu yiyeceksin, bunu yemeyeceksin, bunu alacaksın, bunu almayacaksın, şöyle vereceksin, şöyle alacaksın. Yani günlük hayatta belli değil bunlar. Allahu Teala'nın emri yasakladığı şeyler. Belki ya bu niye yasak filan diyebiliriz. Hikmeti ne? İmtihandır. Onun için bir meyveden yenilmesi, yasak olan bir meyveden yenilmesi sebebiyle cennetten atılan Adem Aleyhisselam, günde biz veya hayatımızda nice haramları yiyoruz. Rabbim korusun. Cennete nasıl gireceğiz? Çok yalvardılar değil mi? Adem ve Havva annemiz çok yalvardı. Bunun neticesi şeytan uyduklarından dolayı. Cennet gibi cennetten atıldıklarından dolayı çok yalvardılar.
Kâle Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Husrana uğrayanlardan olduk. Günahkar olduk. Nefislerimize zulmettik. Bizi affeyle Allah'ım. Bizi affeyle Allah'ım. Yunus Aleyhisselam da öyle demişti. Adem babamız, Havva validemiz de. Yani bir dünyanın bir ucuna birisi bir ucuna birisi adeta atıldılar. Ama nerede bu? Nerede kabul oldu tevbeleri? Arafat'ta. Orada buluştular. Arafat'ta işte Muharrem ayında yine Havva validemiz ve Adem babamızın tevbesinin kabul olduğu aydır. Günlerdendir, aşure günleri. Öyle değerlendirelim. Biz de çok tevbe edelim. Biz de günahtan kaçalım ve pişman olalım. Bizim de tevbelerimiz kabul olsun. Kabul etsin Rabbim, affeylesin cümlemizi. El Fatiha.